Çocuk görünmez bir şekilde bisikletiyle okula geldi ve daha sonra sınıfa girdi. Yanında ise bir boya silahı vardı. Tahtaya doğru nişan aldı ve ateş etti. Daha sonra boya silahını sınıfta gıcık olduğu bir çocuğun üzerine attı. Çocuk görünmezliğini kullanarak okulda ona eziyet eden herkesten sırayla intikamını alıyordu. Aynı günün gecesinde hoşlandığı kızın bale dersi vardı. Onu izlemek için gizlice içeriye girdi ama bir adam kızı bayıltarak arabaya taşımıştı. Çocuk buna engel olmak istedi ama gücü yetmedi. Çünkü istediği zaman görünmez olamıyordu. Hoşlanmış olduğu kız adamlar tarafından resmen kaçırıldı. Ufak çocuk sahilde ne yapacağını düşünürken kör bir adam yanına geldi ve bastonuyla onu dürttü. Gerçeklerin tamamını artık ona anlatmanın zamanı gelmişti. Zamanında yaşanan nükleer bir felaket yüzünden bazı insanlar süper güçlere sahipti. Çocuğun öz annesi de bu güçlere sahip olan insanlardan biriydi. Bulunmuş oldukları yerden kaçarken kadın vurularak ölmüştü. Adam ise çocuğu bir kadının kapısına bıraktı. Filmin devamı bir sonraki bölümde. Bizlere abone olmayı unutmayın.